Sıcaktan, gürültüden, kirlilikten kaçıp bir huzur için, hava, kaliteli hava için tabiri caizse sığındıkları yerler. Şimdi bunun üzerine biraz söz etmek istiyorum. Bu güzel yerde. Burada bir de ince bir kaynak suyu var. Onu doldururken biraz sohbet edelim. Hem bir anı olmuş olur Allah'ın izniyle. Burada bir akrabamı yol yorgunluğu üzerine de olmak üzere bir geçerken bir ziyarette bulunmak istedim. Bir dinlenmek için kendim de bir nevi ihtiyaç duyuyordum. Gerçekten insan acizdir. Mutlaka dinlenmesi lazım. Mutlaka belli düzeyde bir yeme içme hal üzere olması lazım. Şimdi bu kadar sefahate, bu kadar huzura düşkün olan insanın yaşaması gereken hayat temelde nedir? Yani bu dünyalık bir köşe, bir bucak bulup oralara kaçması tabii ki de bir seçenektir. Ama bu iş dünyada nereye kaçarsan kaç, nereye gidersen git, kafanın içindeki duygu ve düşünceler, yani senin duygularını netleştiren, duygularını belirleyen düşünceler eğer ki değişmiyorsa, yani onlar olması gerektiği gibi değil ise o zaman nereye gittiğini çok bir şey de kalmıyor. Yani insanoğlunun kesinlikle bir rüzgar dur. İnsanoğlunun kesinlikle birincisi kendi kafa yapısını, kafasının içini bir düzenlemesi icap eder ki eğer kafanın içi düzenlenmezse mutlaka her yerde gereksiz bağırışlar, çağrışlar onu mutlaka içine çeker, hapseder. Bir bunu bir kere halletmek lazım. Yani şehirde olalım, işte köyde olalım, bilmem mezrada olalım, yaylada olalım fark etmez. Bir kafanın içini insanın bir düzeltmesi, kalbinin halini bir Bir orayı da bir yoklayıp yeniden bir içini bozan, karartan ya da çürüten ne varsa onlardan bir kendini kurtarması lazım. Yani şu günün işte içinde olunan siyasi işte ihtilaflar, bilmem bir takım saçma sapan futbol taraftarlıkları vesaire gibi çeşitli taraftarlıklar üzerine insanın bir kendini karartmaktan kurtarması lazım. Dün bir otobüste seyahat ederken bir tane ilçe ile şehir arasında bir otobüstü. Orada bir tane yaşça artık yaşlanmış düzeyine gelen bir kadın geldi, oturdu ve orada işte bir söylendiğini fark ettim. Kendisi işte ya, genç yaştan itibaren Avrupa'ya hem de işte dünyanın maddi olarak işte ya da ortam olarak belki imrendiği bir ülkelerin başında gelen İsviçre'de yaşıyor. Orada artık bir durum kurmuş, işte çocuklar yapmış, onları hepsini bilmem birkaç tane üniversite bitirtmiş falan, durum, maddiyat her şey yerinde. Ama bir yaşlı otobüs kartıyla binmek suretiyle seyahat etmek istemiş, bulamamış. Bu yüzden parasını beklemiş, beklemiş, beklemiş. Parasını artık biraz daha sıkılınca <laughs> ne yapacağım parayı demiş herhalde. Normal şehirler arası o şeye bindi. O ilçeyle şehir arasındaki dolmuşa parayla. Neyse, orada söylendiğini fark ettim. Yani o yine burada işte yakın ilçelerden birinin arkadaşının işte ya da akrabasının bir olduğu bir yere gidiyor. Birkaç gün orada duracak, bir keşif yapacak falan. Ama yani hayattan öylesine bakın, öylesine durumu iyiyken, gezip duruyorken kendince kendi durumunu anlatmak için bin bir kelimeler ortaya, örnekler vermeye çalışıyordu ve her seferinde ona esasında asıl olayın bir takım algılara yenik düşmekten kurtulmak olduğunu, insanların işte içinde olduğu hali çok önemsemenin ve buna dönük kararlar almanın çok yanıltıcı olabileceğini söyledim. Mesela ona dedim ki, ya dedim hiç Kur'an'ı anladığınız dilde okudunuz mu? Şu kadar yaşınıza gelmişsiniz, şu kadar işte insan bilmem çocuk yetiştirdiğinizi, bu kadar işte okullar okuduğunuzu bilmem bu kadar dil bildiğinizi işte söylüyorsunuz. Yani onun üzerine sorduğum için onu Kelimeleri dökmesem de onun üzerine sorduğumu anlamış olsa gerek. Yok dedi, ben öyle şeyler yapmam dedi. Niyesini ben ona söyledim. O hesap söylemeden direkt dedim ki yani insanlara bakıp özellikle ne yaptığını bilmeyen kişilerin yaptığı bir takım durumlar üzerine ya da hazır düşmanlık ettiğimiz ya da ihtilaf üzerine olduğumuz insanların haline bakıp onlara işte aldanarak yaptıklarına bakarak bir karar almamız aslında ne kadar yanlış. Yani bu kadar yaşamışsınız ama dünyada her meselenin, her kelimenin içinin nasıl oyulduğunu simsarlar tarafından biliyorsunuz. İşte verdim. Adalet, huzur, kelimesinin huzur kelimesi, her kelimenin mutlaka birden çok binlerce simsarı olduğu aşikar. Dolayısıyla biz bunu ne yapacağız? Bu insanlar var diye bu kelimelerden, bu gerçeklerden, bu güzelliklerden vaz mı geçeceğiz? Yok. Biz onlardan ayrı onları ele alacağız tabii ki de. Yani en basit haliyle aklı belli seviyede ilerlemiş kişinin yapacağı şey budur. İnsanlara bakıp da ya da birilerine bakıp da kendi kabullerini ona göre mi şekillendirmelidir yoksa gerçekten tanık olduğu ve gerektiği duruma göre mi şekillendirmelidir? Selamlar. Velhasıl o ona bunu söylediğimde kesin bir şekilde onun ile ilgili ve başka meselelerde bazı sohbetler oldu. O her seferinde kendini işte ve istikametini övmeye çalışırken işte karşı olduğu cenahın ne kadar bilmem sömürücü, yalancı, bilmem işte olduğunu, işte bu ülkenin artık hiçbir şekilde iflah olmayacağını, kurtulamayacağını, şöyle böyle şöyle. Ona dedim ki insanın nerede değil, yani nasıl yaşadığı önemlidir. Nasıl hayatı nasıl ele aldığı önemlidir. Bugün insanların yani yiyecek bir yiyecekleri varsa, bir barınakları varsa, bir nevi kendilerini böyle huzurlu hissettikleri, sığındıkları, yattıkları bir yerleri varsa, bir işte kendilerini anlayan ya da kendileriyle sohbet edebilecekleri bir kişi bile arkadaşlar varsa bu insan için aslında zenginlik yani Büyük oranda, çok çok büyük oranda tamamlanmıştır. Eğer ki kafa yapısı sağlıklı ise, yani hayatı olması gerektiği yerden bakıyor ise, çünkü zaten ortada sınırsız, yani eğer ki sınırlandırılmazsa insan tarafından sınırsıza dönecek bir istek durumu var insanda. Yani onun insan tarafından bir şekilde düzenlenmesi gerektiği aşikar. Bu anlamda insanın yani hayatı doğru şekilde ele alması aslında akıl gerçekten bütün bunların başında en belirleyici ve en üstün nimet olduğu aşikar. Çünkü diğer geri kalan nimetlere biz bunun üzerine ancak ulaşabiliyoruz. Yani aklını doğru şekilde icra etmeyenin hayatını mahvetmesi kaçınılmaz olduğu gibi asıl ahiretini de mahvetmesi en büyük beladır. Velhasıl bunu şu sebeple anlattım. Şimdi insan kendi elindeki imkanlar ne kadar güzel olursa, ne kadar işte birilerinin, örnek veriyorum, hayal ettiği bir takım böyle hayatlar da yaşasa, onun eğer ki kafa yapısı sağlıklı değilse, hayata düzgün yerden, olması gereken yerden daha net tabirle göklerin ve yerin egemeni, her şeyin sahibi Allah'ın yarattığının bilinciyle onun istediği yerden insan bakmazsa kesin bir şekilde bir işte öfkeyle, bir nefretle, bir üzüntüyle, bir hırsla bakacaktır ve bu da onu mahvedecektir. Yani varlık içinde aslında sefalet, sefil, kahır dolu bir hal içinde, bir yaşam içinde olacaktır. Yani bunun aslında yani örnekliği o kadar ibret verici ki, yani varlıklı olması bir kişinin kafa yapısı eğer bozuk ise onun ne kadar aslında stres ve sıkıntı, ne kadar aslında bir sürü huzurdan, mutluluktan nasıl kendini mahrum ettiğini böylece apaçık şekilde görmüş oluyoruz. Şimdi bu kadar huzura düşkün olan insanın tutup da yani bunu dünyayla sınırlandırması korkunç, korkunç bir olay.
Yani ne kadar acayip bir şey. Bu durumun ne olması lazım? Yani insanların her zaman tövbe edin ama size daha iyisini getirene karşı kendi yanınızdaki görüşü üstün görmek suretiyle reddetmek, sizin yanınızdaki daha aşağı olduğu halde bunu sürdürmek, yani daha iyisini daha kötüsüne kurban etme girişimidir. Bunu maalesef çoğunlukla insanların yaptığını görebiliyoruz. Çok vahim bir durumun kendisi. Şimdi insanın bu kadar huzura düşkün insanın tutup da Rabbini layıkıyla bilmemesi, onu layıkıyla anlamak için bir yol tutmaması ve ona göre bir ebedi olanı terk etmesi ne kadar korkunç. Yani şöyle yine o sohbetten bazı örnekler vereceğim. İşte insanın içi temiz olacak. <laughs> Klişe yaklaşımıyla geldi. İyi niyeti iyi olacak. Gerisi her şey onun içinde. İşte namaz da onun içinde, o da onun içinde, bu da onun içinde. Kendince bir fetva, bilinen fetvayı okudu. Kendilerinin uydurmuş olduğu. Evet dedim, niyet birinci sırada gelir. Bu kesin. Yani niyette bozukluk varsa zaten geri kalan şey de bozulur. Niyette hayır varsa geri kalan şeyler de düzelmeye adaydır. Yani her halükarda her işin başı kesin olarak niyetle şekillenir. Şimdi bu niyeti, şimdi her şeyin biz yani iyi niyetin de bir istikamete ihtiyacı olduğu gerçek değil mi dedi mesela bugün size yardım etmek suretiyle sizi çok seven biri iyi niyetle biri size gelse ama o yardım edeceği konuda bilgi sahibi değilse size hani zarar verebilecek bir şey içine girse bunu kabul eder misiniz? Hayır yani dedi. Tabii ki etmezsiniz. Aynı şekilde bizim iyi niyetimizin doğru şekilde bir istikamete ihtiyacı var. Ve ona o istikameti, yani bütün bugün kitabın işte var olması, ibadetlerin varlığı temelde o istikameti tam anlamıyla özümsemek içindir. O istikameti kavramak içindir. Yani o istikameti insanların yani bilmemesi, iyi niyetlerini, kendilerini iyi niyetli olduğunu düşünseler bile, ki olabilirler. O iyi niyet bilgisizce iş yapıp da yaptığı işle zarar verenin kişinin durumu kadar kendisine fayda verebilir. Ne kadar fayda verebilir? <laughs> Yani iyi niyetli olması kendisi açısından hayatın en önemli, bir de o kadar çetrefilli karışık konularında kendisinin sağ salim oradan çıkmasına yetecek mi? Bilgi lazım, istikamet lazım, fikir lazım, düşünce lazım. Hayatta gerektiği kadar bakış açısı lazım. Yani insanın kendi bakış açılarını günden güne genişletmemesi, günden güne arttırmaması kendisine karşı yaptığı korkunç bir hata. Kendisine karşı yani kendine yapabileceği en büyük kötülüklerden. Çünkü gerçekten hayatta sınırsız bir insan için asla sınır olmayan bir bakış açısı gerçeği var. Bu bakış açısı gerçekliğini tutup da kendi şeyiyle sınırlandırmak, fikriyle sınırlandırmak insanın gerçekten düşebileceği en korkunç, en vahim durumların kendisidir. Çünkü insanoğlu o zaman ne yapmış oluyor? Yani kendisini tamamıyla kendi sınırlı görüşü ile, mesela önceden yaşamış olduğu duruma göre bir karar alıyor artık. O karar doğrultusunda artık bir inanç geliştiriyor. O inançtan da artık elde ettiği duygu ile kendini tamamıyla sınırlandırmış oluyor. Yani önceden başka bir şey yaşamış olsaydı o başka olacaktı. Sonra ki durumu artık ona göre şekillenecekti. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Burada kaynaktan Allah'ın lütfundan su akıyor. Bundan inşallah bir iki avuç içelim. Sohbetimize devam edelim. Yani o gün bir tane kitabı haşa reddetmek suretiyle, Kur'an'ı reddetmek suretiyle kendini bir noktaya konumlandıran bir inkarcı diyebileceğim bir grupta bir sohbet etmek istediler. Onlara da dedim. <laughs> Yani siz bir şeyi yaşadınız, deneyimlediniz ve bununla sınırlı görüyorsunuz bütün deneyimi, bütün hayatın gerçekliğine. Ve artık sizin duygu ve düşünceniz tamamıyla bunun etrafında dönüyor.
Dedim. Neyse eniştem geldi şurada. Yani her gün yeniden kendini ele alıp hayata bu şekilde yaşamayı başarmak gerekiyor. Selamünaleyküm enişte, hoş geldin. Elhamdülillah. Selametle görüşmek üzere, yeterli. Elhamdülillah.